Tüketiciler, bu videomuzu Antalya'daki Recep abiydi büyük bir ihtimal. Evine gelen tamirci kombinize hava basarsak düzelir. Bunun havası pahalı. Abi sana özellikle sesleniyorum. Yapman gereken şey şu. 400 milyon lira para istemişler senden. Kombinin üstüne şu şekil çıkıyorsun. Şurada görmüş olduğumuz kapak var abi. Burada bunun 4-5 tane vidası var. Bunu bu şekil çıkartıyorsun. Şurada gördüğün gibi viessmann kombilerde genleşme tankına nasıl ulaşılıyor? Şuradaki sibopu gördün. Buradaki sibopu gördükten sonra oraya Rabbimizin yukarıdan gelen Allah'ın havasını basıyorsun. 50'dir 100'dür tartışılır ama 400 milyon lira bu yurt dışından geliyor. Bunu da özellikle sayfamıza yazmış, ustam durumumuz yok. Bir şekilde 400 milyon lira para istediler. Bu hava pahalıymış. Bizdeki hava aydın havası. Yani hava atıyoruz kombiye. Hadi koçum çalışırız ve pompamızı bir alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun da fişini bir takalım mı abicim? Şuradaki. Takalım bunu. Bu video özellikle abimiz gerçekten çok yüksek fiyatı bulduğu için acaba genleşme tankına hava nasıl basılır diye araştırmış. Bizim videolarımızı yapmış. En azından buradan abimize destek olabiliyorsak ne kadar mutlu. Bakın kombimizde şu an hiç hava yok. Ben bastıkça tahliyemiz açık mı abicim şu an?
Açık.
Kesinlikle kapatmayın. Biz buradan bastıkça genleşme tankının içindeki ve bu abi havayı basarken peteklerdeki su boşaltılmış olacak ve tahliye vanası açık olmuş olacak. Ben buradan bastıkça su boşalacak ve burası yükselecek. Bakın. Bakın ben bunu kapattıktan sonra bu rakamlar düşmeye başlayacak. İzleyin. Rakam düşmeye başlıyorsa demek ki bastığınız hava içindeki suyu tahliyeden bir boşaltıyor. Burası 1.0'a kadar gelecek.